Böyle patlaklar burada çok sık oluyor. Çok sefer telefon açıyoruz, ulaşamıyoruz, ulaşıyoruz, gelmiyorlar, gitmiyorlar. İşte gördüğünüz gibi böyle şelale gibi insanları, çocuklar burada eğleniyor. Karakolun orada da geçen gün patlak vardı. Patlağın üstüne tamir yaptılar ama gene patladı, üstüne bu sefer geldiler asfalt attılar. Yani olmadı. Geçen gün ben işten geldim, duş alamadım, sular kesikti. Ertesi gün gene duş alamadım. 2 gündür işe bu şekilde gittim geldim. Su kesintisi yapıyorlar ama suyun tamiratına müdahale etmiyorlar. Biz bu yönden çok şikayetçiyiz. Bakın fırça da elimizde. Yolları temizliyoruz. Yani ağaçlara hortum çektik, parkın ağaçlarına, oralara gitsin. Su sarfiyat olmasın diye. Yani durum bundan ibaret kardeşim. Biz yeterli hizmeti görmüyoruz İzmir Şehir Belediyesi'nde. Şu anda burada yaklaşık 2,5 gündür su akıyor abicim.
Aradık, belirttik belediyeye, geleceğiz geleceğiz deyip telefonu kapatıyorlar. Dünden beridir bu risk yani bizim için, çocuklarımız burada mahallede oynuyor, elektriğe denk geliyor. Sonra da kuraklık çekiyoruz diyorlar. Yani bu suyun akmasıyla nasıl kuraklık yaşamayalım?